Peygamber Efendimizin çok güzel bir sünneti vardı. Kendisine ne zaman topluluk içerisinde bir şey ikram edilse, hemen kendisi ondan bir lokma alır, sonra ashab-ı kirama onu ikram ederdi. Bir gün Peygamber Efendimiz'e bir adam üzüm getirdi. Efendimiz o üzümden bir tane aldı ve adama gülümsedi. Sahabe-i kiram acaba bize ne zaman ikram edecek diye beklerken aleyhissalatu vesselam Efendimiz o üzümü yemeye devam etti. Her bir üzüm tanesinde adama gülümsedi. Adam bir zaman sonra hoşnut oldu. Sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz'e neden böyle yaptığını, kendilerine neden ikram etmediğini sorunca Allah Resulü şu cevabı verdi. Adamın getirdiği üzümler çok ekşiydi. Eğer ben bunu sizden birisine ikram etseydim, yüzünüzü ekşitirdiniz. O adamın da duyguları incinirdi. Onun yüreği hoşnut olsun diye ben üzümlerin her tanesini yedikçe o adama gülümsedim. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim günde 100 defa Allah'tan başka ilah yoktur. Onun eşi ve benzeri de yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'na mahsustur. O her şeye kadirdir derse 10 tane köle azat etmiş kadar sevap alır. Defterine 100 iyilik yazılır. 100 tane de kötülüğü silinir. Bu dua kıyamet günü onu şeytanlardan koruyan bir sığınak olur. Bu duayı günde o kişiden daha fazla okuyanlar hariç, hiç kimse bundan daha üstün bir amelle kıyamet yerine gelemez. Ka'b bin Ucre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bize minbere yaklaşın buyurdu. Biz de yaklaştık. Birinci basamağa çıktı. Amin dedi. İkinci basamağa çıktı. Yine amin dedi. Üçüncü basamağa çıktı. Aynı şekilde. Amin dedi. Minberden indiğinde, Ya Resulallah, bugün sizden daha önce işitmediğimiz şeyler duyduk. Bunun hikmeti nedir diye sorduk. Şöyle buyurdular. Cibril aleyhisselam bana göründü ve Ramazan'a erişip de günahları affedilmeyen kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. İkinci basamağa çıktığımda senin ismin yanında zikredilip de sana salavat getirmeyen kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. Üçüncü basamağa çıktığımda anne babası veya ikisinden birisi yanında yaşlanıp da onları razı ederek cenneti kazanamayan kimse rahmetten uzak olsun dedi. Ben de amin dedim. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kıyamet kopmadan önce aldatıcı seneler gelecektir. O yıllarda yalancılar doğru kabul edilir, doğru olanlar ise yalancılıkla suçlanır. Güvenilir insanlar ihanetle suçlanırken hain kişilere güven duyulur. Bu yıllarda Ruveybida olanların sözü dinlenir. Başka rivayetlerde Ruveybida şöyle açıklanmıştır. Halkın önemli işleri hakkında bilip bilmeden konuşan aklı kıt, ahmak kişi.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ölümü ve ahireti hatırlattığı için kabir ziyaretinde bulunur, ashabına da bunu tavsiye ederdi. Adeti olduğu üzere yine bir gün kabristan ziyaretinde bulunan rahmet elçisi, "Esselamun aleyküm ey müminler diyarı sakinleri" diyerek selam verdi. Sonrasında ise "İnşallah biz de size katılacağız. Ancak din kardeşlerimizi dünyadayken görmeyi çok arzu ederdim" diye ekledi. Yanındaki sahabiler merakla, "Ya Resulullah, biz senin kardeşlerin değil miyiz?" diye sordular. Allah Resulü, "Siz benim ashabımsınız, kardeşlerim ise henüz dünyaya gelmeyenlerdir" buyurdu. Peygamberimiz, sahih bir nikah temeli üzerine kurulu sağlıklı bir toplum oluşturuyordu. Kutsal aile müessesesinin şenlik havasında dost ve akrabaların katılımıyla kurulmasını istiyordu. Toplumun özünü oluşturacak olan ailenin oluşumunda toplumdaki birçok birey sevinç ve heyecan içinde bu mübarek merasime şahit olmalıydı. Gizli saklı, insanların katılımından ve şahitliğinden kaçarak gerçekleşen evlilikler her zaman şüpheliydi. Bütün insanların davet edildiği, düğün yemeği ile taçlandırılan nikah meşru olarak kabul edilmiş ve bunun uygulanması istenmiştir. Bir hadisi şerifte ise nikah esnasında en az iki adil şahidin hazır bulunması gerektiğinden bahsedilmektedir. İslam dininde evlenme teşvik edilmiş. Evlenmenin kolaylaştırılması, nişan, nikah ve düğün törenlerinde gösteriş ve israftan kaçınılması tavsiye edilmiştir. Sahih-i Buhari'den rivayet edilen bir hadise göre Hazreti Enes radıyallahu anh şöyle anlatmıştır. Bir gün bir bedevi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek "Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın rahmeti nerede?" diye sordu. Peygamber Efendimiz şu cevabı verdi. Rahmet, bir anne kucağındaki çocuğun şefkatinden daha şefkatlidir. Bedevi şaşırmış bir şekilde sordu. Yani Allah'ın rahmeti daha mı fazla? Peygamber Efendimiz gülümseyerek "Evet, daha fazladır" buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir kafir kimse Peygamber aleyhisselama misafir olarak gelmişti. Allah'ın Resulü kendisine koyundan sağılmış bir kase süt getirmelerini söyledi. Adam sütü sonuna kadar içti. Sonra bir bardak daha getirmelerini emretti. Onu da içti. Bir kase daha getirmelerini söyledi. Onu da içti. Bu şekilde 7 defa birer sağımlık koyun sütü içinceye kadar devam etti. Adam geceyi burada geçirdi. Sabahleyin de Müslüman oldu. Peygamber aleyhisselam bu sefer kendisine yine bir kase koyun sütü getirmelerini söyledi. Adam sütü içti. Bir kase daha getirmelerini emretti. Fakat adam bunu içip bitiremedi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdular. Mümin bir mide ile içer, kafir ise 7 mide ile içer.
Artık vakit tamamdı. Yolculuk emareleri iyice belirmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mübarek başını Hazreti Ayşe annemizin göğsüne yaslamış, Rabbine kavuşmayı bekliyordu. O sırada Hazreti Ayşe'nin kardeşi Abdurrahman içeri girdi. Elinde misvak vardı. Allah Resulü o misvağı istercesine bir hareket yaptı. Ayşe annemiz onu çok iyi tanıdığı için, onu senin için ıslatıp ucunu yumuşatayım mı? Dedi. Allah Resulü'nün bunu yapacak kadar bile gücü kalmamıştı. Hazreti Ayşe annemiz misvağı hazırladı ve Allah Resulüne verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ebedi aleme giderken bile temizliğine dikkat ediyordu. Bir taraftan da La ilahe illallah, gerçekten de ölümün sıkıntıları var diyordu. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd namazı için kalkarken önce 10 defa tekbir, 10 defa tahmid, 10 defa tehlil, 10 defa tesbih ve 10 defa istiğfar çekerek başlardı. Ardından 10 defa Allah'ım beni bağışla, beni doğru yolda sabit kıl ve bana rızk ver mealindeki duayı okurdu. Sonra da Allah'ım hesap gününde sıkıntıya düşmekten sana sığınırım mealindeki duayı okurdu. Ebu Davud, Ahmet bin Hanbel ve Taberani'nin rivayet ettiği bu hadis sahih olarak değerlendirilmiştir. Teheccüd namazı ile alakalı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Geceleyin kalkıp namaz kılan ve karısını uyandırarak ona da kıldıran, şayet kalkmak istemezse yüzüne su serpen erkeğe Allah rahmet eder. Aynı şekilde kocasını kaldıran kadına da Allah rahmet eder. Ademoğlu beni yalanladı. Halbuki beni yalanlamak ona yakışmazdı. Bazısı da bana sövdü. Halbuki bana sövmek ona yakışmazdı. Ademoğlunun beni yalanlaması, Allah beni ilk defa yarattı. Ama beni öldükten sonra tekrar yaratamaz sözüdür. Halbuki ilk yaratma benim üzerime ikinci defa yaratmaktan daha kolaydır. Ademoğlunun bana sövmesine gelince, Allah bir çocuk edindi sözüdür. Halbuki ben bir ve tekim, samedim, doğurmadım ve doğurulmadım ve hiç kimse benim dengim olmamıştır. Bir adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, "Ey Allah'ın elçisi, ecrini Allah'tan dilemek üzere hicret ve cihad için emrinize girmek istiyorum," dedi. Peygamberimiz, "Anne ve babandan sağ olan var mı?" diye sordu. Adam, "Evet, ikisi de sağdır," dedi. Allah Resulü adama, "Sen Allah'tan ecir mi istiyorsun?" dedi. Adam, "Evet" deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. "Öyleyse anne ve babana dön ve onların gönüllerini al, kendilerine güzel hizmet et. Asıl ecir ondadır."
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kendisinden önceki insanların ömürlerinin ne kadar olduğu bildirilince kendi ümmetinin ömürlerini kısa buldu. Uzun ömürlü olanların işledikleri salih amelleri işleyemezler diye düşününce Allahu Teala ona 1000 aydan hayırlı olan Kadir Gecesini ihsan etti. Allahu Teala, Kadir Gecesi senin ve ümmetinindir buyurup Habibini ferahlandırdı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuştur. Kim faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesini ihya ederse, geçmiş günahları bağışlanır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslüman, Müslümanın din kardeşidir. Müslüman, kardeşine haksızlık etmez ve onu başına gelen musibette yalnız bırakmaz. Her kim Müslüman kardeşinin yardımında bulunur ve onun ihtiyacını görürse Allah da ona yardım eder ve muhtaç olduğunu ona verir. Her kim bir Müslümanın sıkıntılarından birini giderirse Allah Teala da buna karşılık kıyamet sıkıntılarından birini giderir. Her kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah Teala da ahirette onun ayıbını örter. Ayrıca Peygamber aleyhisselam, Müslümanların 3 günden fazla küs durmasının helal olmadığını söylemiştir.